Hello aşklı kuşkalar. Bugün Jiafei olarak bu aptal taşra kasabasını birbirine katacağız. <laughs> İlk öncelikle şu çıktığım yerden inmekle başlayalım. Hadi bakalım. Gerçekten yeter. İlk önce şu merkeze gidelim aşkolar. Aa, aa. Oo, bir araba. Safiye abla, beni de içeri al lütfen.
2,000 years later.
Yavaş sür ulan. Yeto. Sen ehliyeti manavdan mı aldın? Ay cidden yeto. Ay ben şurada iniyor aşko, bye bye. Simay Tuğçe aska bye bye diye. Neyse şu yukarı doğru çıkak aşkolar. Uuu. Uuu. Ay. Oh my god, eski mahallem diye. Bir dakika orada. Ay orada birileri var. Selo. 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 Ha? Aa! Ay silah sıkıyorlar aşkolar, çabuk götümüzü kurtarmalıyız. Ay imda, bunlar savaşıyor. Ay savaşta mıyız? Ne oluyor? Ay nereye saklansam? Aa merdiven. Aşkolar bu tipleri çok iyi bilirim. Bu tipler genelde keko gibidir. Yani siz kekoların ne olduğunu biliyorsunuz sonuçta. Her neyse. Yukarı çıkıp götümüzü kurtarmalı ki. Ay izleyelim şunları. Uuu. İşte doğada görebileceğiniz nadir anlardan biri. Kekolar birbirine sataşıyor. Tam bir orman kavgası. Oo. Oh shit. Ay ben de onlara katılayım aşkolar, değil mi yani? Bu olmaz. Hayır hayır. <gasps> Oh, işte bu. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Yaşasın. Ay.
Git söyle onlara emanetleri getirsinler. Savaş başlasın amına.
Vaa! Ay. <laughs> Ay pardon. Vaa! Ay. Buradaki tek keko siz değilsiniz. Vaa! Oh, yaşasın. Oh yeah. Nereye gittiniz? <gasps> Küçük çocuğa bakın, bana siye diyor. Sana siye yavrum. Git enet. Ay kaç kar. Kız ne oluyor? Kim ateş ediyorsunuz siz? Aa, arabaya ateş etmiş ki aşkolar. Kız sen de kaç buradan. Ay, ay karılar götlerini bile kurtardılar. Ay siz niye kanat giydiniz? Ay imda. Aa pembe bakon. Ay mor yani. Ay yeto artık, ürünlerimi alın. Ürünlerimi satacağım aşkolar. Trendyol ayağınıza geldi. Yeto. Yeto. Kız sen de gel bakayım.
Ürünümü al yoksa. Ay karı gel buraya. Yoksa ay. Ay bu silah işe yaramıyor. İmda. Ürünümü al. <gasps> Ay araba içimden geçti. <laughs> Ay aşkolar şuna bakın. Sinemaya oturayım dedim ve çarpıldım. Ay imda. Yine böyle kalacağım bak. Neyse ay. <gasps> Aşk-ı Memnu başlamadan çıkmam lazım imda. Evde izlerim yani. Buraya para vermeye değmez. Ay yine bu kelebek olan. Çocuğum git artık evine. Akşam oluyor. Ay yeto aşkolar, video burada bito. Siz de artık bir abone olun yeto. Ay nereden kapanıyor bu? Aha buldum Allah.